Haklıydın İskender. Dövüşerek gerçeği anlayamayacağız. Sonuçta insanlar konuşa konuşa anlaşır, değil mi? Şimdi kulübümüzü dağıttıklarını ispatlamak için onlarla insancıl bir yoldan konuşacağız.
Bak işte bunu sevdim.
Tamam. Plan ne? Anlat artık.
Anlatıyorum. Arda, pençenin en zayıf halkası sende. Onu konuşturman lazım. Bütün sevimliliğini kullan.
O zaman hiç şansı yok.
Elifçim, pembiş prenses de sende. Biliyorsun yardım etmek isterdim. Malum, o son saç bükücüyle aramız bayağı bozuk.
Merak etme. Ben onun dilinden anlarım.
Bana hangi suratsız düşüyor?
Bora, matematikle başı dertte. Sınavlar da yaklaşıyor. Aklı biraz karışık.
Aklını alacağım onun.
Benim payıma da Cenk düşüyor sanırım.
Onunla bir tek sen baş edebilirsin.
Merak etmeyin. Sizin dediğiniz gibi. O iş bende.
Güzel. Doğru yerden yaklaşırsak bülbül gibi ötecekler. Biliyorum. Hadi göreyim sizi Mavi Ay.
Vay, bana tost mu aldın minik?
Bıraksanıza! Bıraksana ya! Siz kaşındınız.
Ne yapıyor bu ya?
Durun, durun! Küçüklerimizi korumak hepimizin görevi. Unutmayalım ki biz de bir zamanlar küçüktük.
Sen hala küçüksün.
Yanlış ipte dökülürsün, tesbih gibi. Dikkat etmezsen görürsün en dibi. Bu teşbih gibi, nitekim. En sevdiğim tatlı kazan dibi.
Deli herhalde bu ya, bulaşmayalım.
Al küçük kardeşim. Bu minik sorunumuz hallolduğuna göre artık arkadaş olabiliriz.
Bir tost aldım diye hemen kanka mı olacağız be?
İnsanlık ölmüş arkadaş ya.
Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen Ali. 1, 2, 1, 2, 3. 3. Ah. 1, 2, 3, 4.
Korkma ya, yemeyeceğim.
Ne korkacağım be? Dalmışım.
Sen matematik mi çalışıyorsun? Hem de merdivenlerde.
Evet. Ne olmuş?
Bak benim matematiğim çok iyidir. İstersen sana yardımcı olabilirim. Hem sen de bu kadar yorulmazsın. Hı?
Benim yardıma ihtiyacım yok.
Peki, üçgenin iç açıları kaç?
Hangi üçgeni?
Anlaşıldı. Daha soru sormuyorum.
İyi, tamam. Hadi bana yardım ettin diyelim. Karşılığında ne istiyorsun?
Bak Bora, akıllı çocuksun. Hemen senden bir şey isteyeceğimi anladın. Ben pençeye yeniden dönmek istiyorum. Ama beni bırakmıyorlar.
Senin neyini bırakmıyorlar ya? Ben olsam anında bırakırdım.
E işte herkes bir sen değil Bora. Ben diyorum ki sen hani Haluk Hoca ile mi konuşsan?
Haluk Hoca'yla konuşup aramızda hainler var mı diyeceğim. Ağzımdan laf mı almaya çalışıyorsun sen? Hayırdır?
Ne haber Pelin'ciğim? Saçın ne güzel olmuş öyle ya. Kendin mi yaptın? Vallahi kuaför eldeymiş gibi.
Ne istiyorsun zırlak?
Uf, tamam ya, yakaladın beni. Sana fena halde işim düştü.
Sana yardım edeceğimi hiç sanmıyorum ama merak ettim. Dökül.
Ben annenin bale okuluna yazılmak istiyorum.
Sen bale yapacaksın.
Dövüş konusunda pek iddialı değilim yani biliyorsun. Ben de balede kariyer yapmaya karar verdim.
Ay bir de kariyer planı yapmış.
Niye olmasın canım? Yani kasabada senin gibi balerin bir arkadaşım varken.
Annemin bale okuluna tabii ki yazılabilirsin. Ama benimle arkadaş olman mümkün değil. Ben 3 yaşındayken bile senin gibi sulu gözlerle arkadaşlık etmiyordum.
Aman biz sana çok meraklıydık pamuk şekeri.
Siz gidin parkta oynayın. Ben böyle numaraları yemem.
Merhaba.
Merhaba.
Cenk'i gördün mü?
Görmedim ama Cenk öğle tatilinde basketbol oynar.
Tamam, sağ olasın.
Aradığım fırsat ayağıma geldi. Süper güçlerin varsa kurtulursun. Yoksa kafana topu yedin.
Reflekslerim kuvvetlidir.
Gördüm.
Ben de seni arıyordum. Hiç lafı uzatmayacağım. Şu bizim okulda olanlar konusunda bir fikrin var mı?
Ha? Evet var. Bizim okula da bir ara hırsız girmişti. Yani oluyor bu tarz şeyler. Belki de aynı kişidir. Benim çok acil bir işim var. Hemen çıkmam lazım. Kusura bakma.